Merhabalar, Doktor Ali Keskin ben. 2012'den beri vitreoretinal cerrahi ile ağırlıklı olarak uğraşıyorum. En çok uyguladığımız yöntem vitrektomi ameliyatı. Vitrektomi ameliyatı nedir? Nerelerde yapılır? Hangi hastalıklarda kullanılır? Bunlardan kısaca bahsetmeye çalışacağım. Vitrektomi göz arkasındaki yumurta akına benzer maddenin alınması operasyonudur. En sık uyguladığımız tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. Özellikle şeker hastalarında daha sık uyguluyoruz. Şeker hastalarında göz arkasında kanamalar meydana geliyor ve bunlar hastalarda çok ciddi görme kayıplarına neden oluyor. Bir panik havası içerisinde bize başvuruyorlar. Görmelerini kaybettiklerini zannediyorlar. Fakat bu kanamalar genellikle vitrektomi ameliyatıyla çok başarılı bir şekilde düzelebilmekte. İkinci sırada göz arkasındaki epiretinal membranlar, retina üzerindeki zarlar, bunlar da çok ciddi bir şekilde görmeyi düşürebilmekte. Üçüncü sırada görme merkezindeki makula delikleri, bunlar da ciddi şekilde görme kayıplarına, eğri görmelere ve çizikli yamuk görmelere neden olmaktadır. Dördüncü sırada retina altı kanamaları bizim karşımıza çıkabilmektedir. Biz bu tür hastalıklarla mücadelede yaklaşık olarak 30-40 yıllık geçmiş olan vitreoretinal cerrahi uyguluyoruz. Vitreoretinal cerrahi aşağı yukarı lokal anestezi altında maksimum 1 saat civarında süren bir cerrahi tedavi metodudur. Oldukça güzel sonuçlar aldığımız bir tedavi metodu olmakla birlikte çok ciddi riskler barındırmayabiliyor. Şeker hastalarında kanama olduğu zaman göz arkasındaki yumurta akına benzer maddeyi 3 tane küçük delik açaraktan girerek bu maddeyi aldıktan sonra göz arkasına lazer tedavileri uyguluyoruz. Sıklıkla gözün arkasına silikon yerleştiriyoruz. 2 aydan sonra bu silikonu geri alma operasyonları da uyguluyoruz ve hastaların daha net görmelerini sağlayabiliyoruz.